Selam arkadaşlar. Bugün katalog avatar oynuyoruz. Oynuyorum daha doğrusu. Yorumlara avatarlarınızı, isimlerinizi sizlere canlı yayındayım. Canlı yayındayım. Avatarlarınızı oylayacağım. Avatarlarınıza bakacağım. Ne kadar iyi, ne kadar kötü. Ona bakacağız. Ben de şimdi hiç kimse olmadığı için şimdilik avatarı birazcık değiştirelim. Avatardan yok, saça dokunmayacağım da aksesuara dokunacağım. Birazcık şapkayı çıkartalım. Selam. Buna ne dersin? Yok. Bu kötü ya. Bu daha iyi. Bu bence yok ya. Bu da sevmedim. Bu diğerine benziyor. Şey yapayım o zaman ben de. Ne yapayım? Hangisi olsa, hangisi olsa. Bu arada insanlar saçmalaştı. Allah. Neyse ne. Ne takalım. Düşünüyorum. Bunlar ne işimize yarar bizim ya. Ha, güzel. Oldu. Şimdilik bu kalsın. Neyse. Deneyelim şu. Sanki ben şunu. Ya abi çocuğun avatarına bakar mısınız? Sizce bu avatar kaç puan veriyorsunuz? Tövbe yarabbi. Abi ben seni direkt gizleyeceğim ya. Gizli abi. Onun karakterini görmek mi? Hele sen de git ya. Buna da bir 5 ama o kadar iyi değil. Neyse. Bu arkadaşımız ne yapıyormuş? Avatar yapıyor. Güzel. Devam etsin böyle. Bu da bir avatar yapıyor. Bu zaten avatar var. Abi şimdi bu oyuna girerse avatarı güzel şey. Yoksa bu kötü. Yani sayına bardak. Ne yapalım? Yok ya, bu bayağı kötü. Gizli gitsin. Adamın zaten karakteri bak olmuş. Biz şey olmuşuz. Neyse. Biz o kadar eğlenelim. Speed.
Türkçe alayım ya. Speed 999. Allah, tamam. Şimdi biz de böyle gidelim. Allah Allah Allah. Allah dedi genç Osman. Güzel. Neyse, durduralım. Durdurduğuma göre iyi de bu ya uçuyorum ya. Karakter öyle bir sekiyor ki. Az daha düşecektik ya. Yani az daha. Az daha. Uçtuk. Çarptık. Allah rahmet eylesin benim karaktere. Neyse. Allah. Neyse, şarkıyı değişelim. Bir dakika. Mikrofonu kapatmam. Neyse. Allah, hiç kimse yayını izlemiyor ya. Neyse. Biz de birisi gelene kadar bekleyelim. Yapacak bir şey yok. Neyse. Yok ya, bu kötü. Canlı yayın. Ne ya? Yine iyi ya. Diğer avatarlardan daha iyi.
Bir de biz gidelim Brookhaven'a gidelim arkadaşlar. Brookhaven yani sıkıldım. Ne oynuyor arkadaşım Sabrina oynuyor. Girelim. Aa doğru, bu özel sunucuda oynuyordu. Kesin. Yok, MR'den girilmez. MR Kop'tan girilirse gittik işte. Tövbe ya. MR Kop'tan kesinlikle girilmez de girdik ya. Yok, girmemişiz. İyi iyi. Hayır girmişiz. Tövbe. Taktık ha bu adama. Dur ben birazcık okul RP kurayım da hemen herkes birazcık şey yapalım. Gıcık etmeyi seviyorum. RP'de sonra onun üstüne kişinin. Neyse. Doğru ilk başta bu sonucu Türk mü diye bakmamız lazım. Yok. Türk kaynani yo Batuhan deli yok yok. Varmış varmış. Kanka evet bakalım gördüğümüz bir kanki. Ya bu nerede VIP oldu? Ha kesin hile Delta.